Bu videoda Shiba Coin dün itibariyle yaklaşık yüzde elliye yakın bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükselişin devamı gelecek mi? Shiba Coin'deki kritik direnç bölgeleri nelerdir gibi sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Shiba Coin'deki dün olan olayları inceleyecek olursak ilk başta Shiba Coin balinaları tarafından alımlar gerçekleşmişti. Yani geçen hafta Shiba Coin balinalarında bayağı yüklü alımlar gelmişti. Genelde balina alımlarından sonra, yani birkaç gün sonrasında bir pump gerçekleştiriyordu ve dün itibariyle Shiba Coin'de de yaklaşık yüzde elliye yakın bir yükseliş olmuştu. Bakın oransal olarak gösterecek olursak kaçmış? yüzde kırk sekize yakın bir yükseliş gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Şimdi bugün itibariyle dokuz yüz elliye kadar bir geri çekilme oldu ama bunun sebebi Shiba Coin ile alakalı değil. Bitcoin'in yirmi bir bin dolardan yirmi bin dolar geri çekilmesi. Yani aslında bin dolar düşmesi demek Bitcoin'in yüzde beşlik bir düşüş anlamına geliyor ve altcoin'lerde de yüzde beşten fazla bir düşüş manasına gelir. Şimdi Shiba Coin'deki hacmi inceleyecek olursak hacim bizim için çok önemli. Çünkü son yirmi dört saat içerisindeki çıkan para ve giren parayı gösteren miktar hacim demek oluyor. Buradaki hacme baktığımızda ben iki gün öncesinde Shiba Coin videomda burası üç yüz milyon dolardı. Şu anda bir milyar yedi yüz doksan dört milyon dolar çıkmış. Yani yaklaşık altı katına kadar çıkmış. Yani Shiba Coin'de büyük bir hacim girdi. Aslında Shiba Coin'in grafiği dün itibariyle bize bir şeyler anlatmaya çalıştı. Bu grafiği yorumlayacak olursak Shiba Coin'deki dünkü pump'ın sebebi aslında Bitcoin'deki güzel bir yükselişin olmasıyla birlikte Bitcoin'in dominansının da düşmesi. Şimdi Bitcoin dominans neydi? Market hakimiyetiydi. Yani kripto para piyasasındaki yüzde kaçlık oran Bitcoin'de şu anda kırk dört nokta on beş, yani yüzde kırk dört nokta on beşi Bitcoin'de olduğunu görmekteyiz. Yani buradaki Bitcoin dominans düşüyorsa para altcoin'e akıyor demektir. Bitcoin dominanstan çıkan para Shiba Coin'e akınca, bakın Shiba Coin'in de dominansını grafiğini açacak olursak zaten buradaki yükselişi görmekteyiz. Yani buradaki yükselişten sonra, yani yaklaşık nereye kadar çıkmış, sıfır altmış yediyi gördükten sonra Shiba Coin'de de yükseliş oldu. Yani aslında Shiba Coin'in pump'ının tek bir sebebi var. Dünkü Bitcoin'den çıkan para Shiba Coin'e aktı. Yani diğer altcoin'e akmadı. Diğer altcoin'lerin dünkü yükselişlerini fark etmişsinizdir zaten. Dünkü altcoin'ler yüzde üç, yüzde dört yükselirken Shiba Coin yüzde elli yükselerek kendi farkını ortaya koydu. Yani Shiba Coin dedi ki ben diğer altcoin'lerden daha potansiyelli olduğunu kanıtlayıcı bir nitelikte yükseldiğini düşünmekteyim. CoinMarketCap sitesinde dün itibariyle Shiba Coin on dördüncü sıraya kadar ulaşmıştı ama bugün bir geri çekilme olduktan sonra Bugün de on altıncı sıraya kadar geriledi. Yani bunun sebebini de biliyoruz. Yani Bitcoin'in de beş yüz dolar değer kaybetmesiyle bin iki yüzden dokuz yüze kadar geri çekilme yaşandı. Yani zaten bin iki yüz bölgesi bizim direnç lokasyonumuzdu. Hem buraya ulaştı hem de Bitcoin'deki yüzde iki buçukluk bir düşüşten sonra Shiba Coin'i de etkiledi. Yani şu anda kripto para piyasasına baktığımızda çok sert bir hareket gelmedi ama Shiba Coin'de gerçekten sert bir hareket yaptı. Yani diğer altcoin'ler yine seyrinde devam ettiğini düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.